Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lenovo tabletime kılıf aldım. Tabletim şu an burada. Sipariş bugün geldi ve şu an biz de bu siparişi açıyoruz. İlk önce kablosu. Böyle. Buradan şöyle açılıyordu. Bu da klavyesi. Şöyle koyuyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada burada bir tane mıknatıs var. Bunu tutmak için arkasında da mıknatıs tutması için şurada şeyler var. Böyle koyuyorsunuz. Bakın hemencecik çıkmıyor. Bunun şöyle bir özelliği var. Yani şöyle kaldırdığımızda bu klavye düşmüyor. Yani bu çok güzel bir şey çünkü diğerlerinde klavye zaten direkt düşüyor. Şimdi bağlantımızı kuracağız. Şuraya ona getiriyoruz. Bu arada ne olur ne olmaz diye bir tane şarj aleti de koymuşlar. Bunu ona getirdik. Şimdi buradaki ayarlara basıyoruz. Burada Bluetooth keyboard'a basıyoruz. Evet, şimdi buradaki eşleye basıyoruz. Şimdi eşlendi. Şimdi tekrardan biraz deneyelim. Şimdi ilk önce deniyoruz. Böyle farklı farklı şeyler yazalım. Şimdi siliyoruz. Bağlantımızı kurduk. Kılıfımızı da taktık. Şarj aletimizi aldık. Tabletimizi de bağladığımıza göre bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda bay bay.